Tarayıcımızı açıyoruz. Standart modem arayüzü için yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir. Evet. Burada arkadaşlar kullanıcı adımız her zamanki gibi admin. Şifre kısmına gelirsek normalde biliyorsunuz bunlar standart bir iki üç veya admin falan oluyor. Bu modemde farklı arkadaşlar. Modemin arkasını çevirdiğinizde orada bir gri etiket var. Gri etikette şifreniz yazıyor. Oradan bakarak şifremizi giriyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi benim internetim bağlı. Siz direkt bu ekrana ulaşamayacaksınız arkadaşlar. Size bir kurulum sihirbazı gelecek ama o hiçbir işe yaramıyor. Ee, en altta skip seçeneği var. Oraya tıklayarak bu ana sayfaya gelmenizi istiyorum. Diliniz İngilizce olacak. Ee, dili şuradan hemen Türkçe yapabilirsiniz isterseniz. Daha sonra buradan ağ ayarına gelip geniş banda tıklıyoruz arkadaşlar. Burada sizde bir ve iki seçenek olacak. Bir A D S L, bir V D S L arkadaşlar. İkisini de siliyoruz. Korkmadan silebilirsiniz. Çünkü yeni bir W A N ara birimi ekleyeceğiz. Daha sonra arkadaşlar yeni W A N ara birimi ekle diyoruz. Yeni W A N ara birimi ekledikten sonra arkadaşlar bizi şöyle bir sayfaya alacak. Ee, tabii ben burada size doğru olanı nasıl yapılacağını göstermek için kendi arayüzüme geri döneceğim şimdi. Evet arkadaşlar. Evet, bu benim kendi kurmuş olduğum arayüz, çalışan arayüz. Burada size doğru olanların ne olduğunu göstereceğim. Arkadaşlar siz kurduğunuzda burada genel aktif olmuyor genelde. Bu geneli açıyorsunuz. Şurada bir isimlendirmemiz olacak. V D S L, Ahmet, Mehmet herhangi bir şey koyabilirsiniz arkadaşlar. Türünüz, türünüz bu olacak. Ee, yönlendirme olacak arkadaşlar burası. Kapsüllemeniz P P O E olacak. I P v dört ve altı modunuzda bu olacak arkadaşlar. P P P bilgisine gelince de burada size servis sağlayıcının vermiş olduğu kullanıcı adı ve şifreniz olacak. Atıyorum bir iki üç dört beş at t t net gibi ya da Türknet gibi, Türk nokta net gibi. E, şifrenizi de arkadaşlar servis sağlayıcınızdan alabilirsiniz. Zaten modem kurulumu ile ilgili hiçbir şekilde yardımcı olamıyorlar. Daha sonra arkadaşlar sizde şu V LAN kapalı olacak. Bunu açıyorsunuz. Burası sıfır olacak. Şurası otuz beş olacak arkadaşlar. Bu sağ taraf olduğu gibi kalıyor. I P adresi, e, otomatik olacak. D N S otomatik olacak. I P v altıyı otomatik alacak arkadaşlar. E, I P v altıyı da D N S'ini de bunu da otomatik alacak. Daha sonra şuraya geldiğimizde arkadaşlar, e, M T U burada size bin beş yüz olarak göreceksiniz. Bunu bin dört yüz doksan iki yapıyoruz arkadaşlar.
E, aşağıya indiğimizde N A T açık olacak, I G M açık olacak. Sadece ağ geçidi olarak uygula açık olacak arkadaşlar. Aşağıya indiğimizde burada size M L D açık göreceksiniz. Bunu kapatıyorsunuz. Sadece ağ geçidi olarak uygulayı açıyorsunuz. Bakın hem burada hem şurada ağ geçidi uygula olarak e, açık olacak. Eğer bunlardan birini koymazsanız ve kaydederseniz internet ışığınızın hiç yanmadığını göreceksiniz arkadaşlar. Yani D S L'iniz falan sabit olacak ama internet ışığınız da herhangi bir renk olmayacak. Hiçbir şekilde orada bir ışık göremeyeceksiniz. E, bu ikisini de arkadaşlar açık yaptıktan sonra uygula diyoruz. Uygula dedikten sonra arkadaşlar eğer kullanıcı adı ve şifrenizi doğru da girdiğinizi varsayarsak e, yaklaşık bir otuz saniye veya bir dakika içinde internetinizin geldiğini göreceksiniz. Kablosuz ağ ayarını yapmak için de buradan ağ ayarına gelip kablosuza tıklıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bandımız iki nokta dört gigahertz, kanal otuz, şey, otomatik olacak arkadaşlar burada. Kablosuz ağ adınızı değiştirebiliyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar burada da şifreniz sizde otomatik şifre oluştur tiki olacak. Bunu kaldırıyorsunuz. Güvenliğinizi seçiyorsunuz ve P A iki olarak şifrenizi de istediğiniz bir şifreyi yazıyorsunuz. Daha sonra uygula dedikten sonra buradaki de işimiz de bitmiş oluyor. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Ee, herhangi bir probleminiz ya da sorunuz olursa yorumlarınızda bunları belirtebilirsiniz.